Merhaba arkadaşlar, Elif'in Mutfağı'na, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır pizza börek tarifini veriyorum arkadaşlar. Şu görseli, şu şekle, şu görüntüye bakar mısınız? Şöyle iç kısmında size göstereyim ve tarifime geçeyim arkadaşlar. Öncelikle kabıma doğramış olduğum sucuklarımı ekliyorum. Daha sonra üzerine rendelemiş olan kaşarımı da ekliyorum. Daha sonra üzerine mısır ekliyorum. Bir miktar tuz ekliyorum. Karabiber ekliyorum. Aynı şekilde pul biberimi de ekleyip malzemelerimi karıştırıyorum. Karıştırdığım malzemelerimi bir köşeye alıyorum. Yufkamı aldım. Şöyle açıyorum. Yufkamı ikiye katlıyorum. Ve bir bıçak yardımıyla ortadan ikiye bölüyorum. Daha sonra üçgen şeklini verebilmem için tekrar bu şekilde ikiye bölüyorum. Ve üçgen yufkamı oluşturuyorum. Aynı şekilde diğer yarısını da yapıyorum. Evet ve yufkalarımı hazır hale getiriyorum. Bu şekilde. Şimdi yufkalarımı içerisine iç harcımı ekliyorum. Bu şekilde şöyle rulo halinde sarıyorum. Ve bir kenara alıyorum. Tekrar yufkamı alıyorum. İçerisine iç harcımdan yerleştiriyorum. Yufkamın içerisine herhangi bir yumurta akı veya su falan hiçbir şey eklemiyorum. Gördüğünüz gibi sade kullanıyorum. Tekrar aynı şekilde sarıyorum ve bir kenara alıyorum. Bir tane daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet. Sarma işlemimizi bu şekilde sonuna kadar devam ediyoruz.
Böreklerim hazır arkadaşlar. Şöyle yan tarafıma alıyorum. Bir su bardağı galeta unumu aldım. Diğer bir kabımın içerisine şöyle bir tane yumurtamı ekliyorum. Daha sonra üzerine şöyle bir yemek kaşığı süt ilave ediyorum. Tekrar üzerine 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağımı ekliyorum. Ve karışımımı karıştırıyorum. Evet, bu şekilde karıştırdıktan sonra şimdi böreğimi alıyorum. Öncelikle yaptığım karışımla şöyle buluyorum. Daha sonra galeta unuma ekleyip şöyle şöyle gezdirdikten sonra tabağımın içerisine alıyorum. Öncelikle dediğim gibi yaptığım yumurtalı karışımın içerisinde bu şekilde gezdirdikten sonra galeta unumu ekliyorum. Galeta unumda da bu şekilde birleştirdikten sonra evet, tabağıma alıyorum. Şöyle bir tane daha göstereyim size. Evet. Bolca galeta unumuza sürelim. Bu şekilde tabağımıza alalım ve diğer böreklerimizi de aynı şekilde devam edelim. Evet. Çıtır pizza böreklerimiz hazır. Şimdi kızartma işlemine geçiyoruz. Isınmış olan yağımın içerisine böreklerimi atıyorum. Böreklerim kızardı gördüğünüz gibi şöyle tepsime yerleştiriyorum. Böreklerimi bu şekilde kızartmaya devam ediyorum. Çıtır pizza böreklerimiz hazır arkadaşlar. Şimdi size iç dokusunu da göstereyim. Bakın çıtırtılığa ve görselliğe bakar mısınız? Deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.